Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dün bir video yüklenmemişti. Yüklenemedi, iptal ettim. Ses boz başa ses çalışmıyor yazmıştım. Çünkü ses çok kötü çalışıyordu. Hiç çalışmıyordu. Maalesef o videoyu iptal ettim. Şimdi temizledim video. Videoyu temizledim. Ses kaydımı şurada falan yaptım. Bir şeyler çalıştım ama yapabildim. Tekrardan başlattım telefonumu. Sonra yaptığım şey çok kolay. Buradan sese baktığımda ses çalışmıyormuş. Yok diyor. Mikrofonu değil, tekrardan başlatıldı telefon ve şu anda sesimi duyabiliyorsunuz. Bugün sizlerle birlikte eski videolarıma bakacağız. Eski videolarıma bakacağız. Önceki videoda adam asmaca bir de koşmaca oynamıştım ama bu bak şurada yüklenmemişti. Bak video yüklenmemişti. Bu video bir günde yüklenmemişti. Hala bekliyordum. Onun için iptal ettim. Gelin isterseniz sese bakın. Ses çalışmıyor. Sesi duydunuz mu? Bu çalışmıyor. Mobizen'de çalışmıyordu. Bakın şurada da çalışmıyor ses. Sesi açamadım. Artık eski videolarımdan videomu burada başladım. Şu çıksa ben bu videoyu ben atmadım ama şu video 2 dakikalık işte. Bu arada eski videolarımı kuzenimin kanalını görmüştüm. Short eski günler güzelmiş ha. Bu ilk ben ilk videoyu daha 2 yıl önce atmışım. Ses çalışmayan yerleri yaptım işte. Çok iyi. Eski videolarımıza baktık. 2 dakika hiç yetmez bize. Gidelim sizlerle birlikte önceki video gibi Super Fullest oynamayacağım. Bu oyunu oynayacağım. Ondan sonra Super Fullest oynayalım. Sonra da Akıllı Çay Bar'da oynamıştım. Sonra da şey yapalım. Sonra adam asmaca oynayak, o kadar. 3 oyunda yeter. Hemen 3 dakika oldu ya. Dün videom yüklenmedi. Çok şaşırdım. Evet, çok şaşırdım. Koş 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 koş. Of.
Daha yeni başlıyoruz. Bunlar da olabilir.
Ben de ülkesindeki
Ne? Çarpmayarak gidiyoruz arkadaşlar. Çarparsak kötü olur çünkü. Hop. Çarpıyordum az kala. Ay. Hadi bitecek mi artık bu? Seni geçeceğim. Ah. Kazanacağım. Oo, bırakmayacağım. Ve ben kazandım. Arkadaşlar bu ben kazandım. Yaşasın. Bir de oynayacağım. Bir de oynayacağım ben. Reklam çıktı. Basalım. Ne oluyor ki onunla? Oha. Dur bir şey deneyeceğim. Şu adamı vurabilecek miyim? Vurdum. Dur bir dakika, bunu görecek miyim? Bunun resmen vurayım. Kolundan vurdum. Kolu kırılabilir mi? Zaten benim de kırık. Bir kişi öldüreceğiz galiba. Evet. Öldürdüm onu. Artık bu kadar yeter, hadi gidelim. Oynadığımız oyuna. Bu bana sıkıcı geldi ya. Yok. Uy. Bu bana çarpıyor mu? Oo, ben sizi geçeceğim. Hayır. Çarpacaktım. Koş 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 koş. Çok güzel ya. 5 dakika ne zaman geçti? Uy uy. Geçeceğim seni. Hiç düşmeyeceğim. Hiç düşmezsem ölmem derken bu bana niye vuruyor? Bunun yüzünden çarptık ya. Aa, aa. Seni geçtim. Koş. Ye, ben kazandım. Ben kazandım. Bu kadar oyun yeter, hadi başka oyun oynayalım. Oyun ne olsun acaba? Söylediğim gibi Super Volley oynayacağız. Super Volley 5 dakika oynayacağız. Yeni telefonumun adı Vivo Y17 8. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, bu arada daha Mobizen'le video çekmeyeceğim çünkü artık kendi telefonumdaki kayıtla yapacağım. Başka telefon alırsam Mobizen'den yapacağım. Yanlış kanalı... Ah! Bir şans versem mi acaba? 3 dakikalık daha oynayacağım, daha da oynamayacağım. Üf, niye öldüm ki? Tekrardan oynayacağım. Ah, hadi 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 hadi. Zıpla zıpla zıpla. Buradan zıplayabilir miyim? Of. İmpoz olacak. Aa, yine çarptım. Aa. 2 dakikalık bir yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, buraya da bir şey yapacağım. Bir şey yükledim. Burada bir yerde olacak herhalde. Hani nerede? Ya nerede bu? Allah Allah. Burada. Gel. İki tane bir play var lan. Arkadaşlar, adam asmacı oynayalım. 5 dakika. Sonra size göstereceğim. Bas bas bas. Yok ya, ben oynamayacağım. Şey oynayacağım. Ben bu sıkıcı. Çevirmen oynayacağım. Şimdi gideceğim buna.
Ne haber? Bak şimdi buna şey yapacağım. Bak şu Türkçe olsun. Yok ya. Arkadaşlar size bir buradan istediğimi yazabiliyorum bak. İzleyin şimdi. Guk guk guk. Yazdığım şeye baksana. Oğlum bunu anlamıyorum mu? Bu. 46.
Erendini sileceğim ben de.
Of. Başka oyun oynayalım. Hadi şişe çevirmece oynayalım. Kamera arkası.
Ben bakmıyorum şeyde, kredi kartı bende.
Hop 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 çarpacaktım. Ay. Onca yılda hiç video çekmiyordum. Video çekmeyi unuttum derken kazandım.
Bir yandan
Aa, çarptım ama.
Bak Ersin diyor ki yol parası, yemek param, her şey
Evet arkadaşlar, bir videonun sonunda daha gelelim. Herkese görüşürüz. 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 Bye. Bye. Bye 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 bye. Bye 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 bye. 3 deyince bir şey diyeceğim size. 1, 2, 3. Bye bye. Bye bye diyorum sana. Haydi görüşürüz. Bye bye.